Efe merhaba.
Merhaba, İyiyim.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seanslarını bitiriyoruz Efe.
Evet, yaklaşık 1,5 seneden sonra.
Evet. Evet. Uzun bir emek verdin, gayret ettin ve sonunda hedefine ulaştın.
Tabii, evet.
Peki şimdi biz şunu merak ediyoruz. Önce nasıldı, şimdi nasıl oldu? Sende neler gelişti Efe? Bunu bize anlatır mısın?
Yani yaklaşık bir sene, 1,5 sene önce sayısal derslerimden özellikle matematikten 10 puan, 20 puan falan alırken, evet.
100 üzerinden.
Yani şu anda 85-90'ların o taraflardayım puan olarak matematikten.
Öyle yükselttin yani.
Evet.
Nasıl yaptın bunu?
Ya şimdi buradaki çalışmaların da etkisi var tabii. Önceden çalışmak istesem bile 5-10 dakika sonra dikkatim telefona dağılıyordu falan.
Hı.
Ama şimdi buradaki çalışmalardan sonra telefonu bir kenara koyduğum zaman hiç telefon aklıma bile gelmiyordu yani. Hani direkt derse odaklanıyordum.
Evet, telefondan uzaklaştın.
Evet.
Artık odaklanabiliyorsun uzun süre ve bunun da arkasında artık beynini kullandığın için puanların yükseldi.
Evet. Evet.
Memnun musun?
Memnunum. Üstümde önceden bir agresiflik falan da vardı.
Sinirli, gergindin.
Evet. Çok çabuk sinirlenebiliyordum. Fakat şu anda hiç öyle bir şey yok.
Peki. Çok güzel. Böyle yaparsan zaten üniversite sınavında da çok büyük başarı elde edeceksin. Hedefini tutturacaksın.
Evet. Evet.
Geldiğin için mutlu musun?
Evet.
Bu emeği verdin, uzun süre yoruldun. Bunun için mutlu musun?
Yani cefasını çektik ama şu anda da sefasını sürüyoruz yani.
Bravo, tebrik ederim. Başarıların devamını diliyorum Efe.
Sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi annene de